Yeminli tercümana dokümanları bıraktım. Bu dokümanlar arkalı önlü bir diploma ve de transkriptin sonuna eklenen yarım sayfalık Türkçe metin. Yeminli tercüman bunu çevirdikten sonra notere geleceğiz ve noterde yeminli tercümanın çevirisini onaylatacağız. E, çeviri ücreti bin lira. E, diğer kısımda galiba iki bin beş yüze yakın tutacak. Onu çeviriden sonra tam net olarak öğreneceğim. Tercüme işlemi yapılırken ben de bankaya gidiyorum. Çünkü başvuru sürecinde hesabında on bin dolar olduğunu gösteren bir hesap dökümüne ihtiyacım var. Şimdi bankaya doğru gidiyorum. Hesap dökümünü imza sirküleriyle birlikte aldıktan sonra banka işim de tamamlanmış olacak. Çevirilerimin de noterden onayını aldıktan sonra işlem benim için bitti. Buna da iki bin yüz yetmiş sekiz gibi bir ödeme yaptım. Sanırım toplam her hepsinin maliyeti, yani aslı gibidir belgeleri, çeviri ücreti ve noter onayları ortalama beş bin beş yüz lira gibi tuttu. Peki ben bunları zor yoldan yaptım. Bunun kolay yolu nasıl derseniz onu da birazdan size açıklayacağım. Mezun olduğum yılın ve üniversitemin diploma formatının biraz azizliğine uğradım. Çünkü yine Anadolu Üniversitesi'nden bir lisans diplomam daha var ve o çift dil, transkriptim de çift dil ama İstanbul Üniversitesi'nde ikisi de Türkçeydi. E-Devlet'ten al, ya E-Devlet'te olan çift dili de aldıktan sonra bunda ıslak imzası olmamış oldu. Yani çeviri ve noter onayları biraz benim zamanımı aldı. Ama eğer sizin diplomanız ve transkriptiniz çift dilse yapmanız gereken tek şey kaymakamlığa gidip bunu apostil ettirmek ve bankadan bir hesap dökümü almak, bu kadar. Bu arada benim yaptığım bu işlemi tersi olarak da yapmak mümkün. İlk önce diplomanın ve transkriptin çevirisini yaptırıp, çevirisini yaptırdıktan sonra noter, noterden onaylatıp, daha sonrasında noterden onaylattığınız belgeyi de apostil ettirmek mümkün. İki yöntemde hesapladım, maliyet olarak birbirine hemen hemen denk geliyor. Benim için biraz daha zor oldu ama çok gözü korkutacak bir şey değil. Yani ben şu an bunu bir ilçede yapıyorum. İkametimin olduğu büyük şehir İstanbul'da yapmıyorum. Çünkü İstanbul'da bu tarz işleri yapmak biraz daha zor. Ben burada bir tam günde tüm işlerimi halledebildim.